Ege ne yapıyorsun burada?
Yol yapıyoruz baba.
Bu ne böyle? Ne yolu bu?
Şimdi buradan topu alacağız. Böyle buradan üfleye üfleye getireceğiz. Buraya sokacağız.
Ha, bu bardağın içine mi?
Evet, buraya sokacağız.
Aa, hadi göreyim bakayım nasıl oynayacağız. Kim başlayacak önce?
Önce ben başlayacağım.
Başla.
Aa, Eymen çok merak ettim ben. Nasıl bir oyunmuş bu böyle ya? Bu şekilde üfle üfleye götüreceksin yoldan.
Ama Eymen düşürmemen lazım. Düşürmemen lazım.
Oo Eymen sen ne kadar kuvvetli üflüyorsun böyle ya. Oo.
Şimdi o ben.
Şimdi?
Bak burada. Ay buraya gel öyle.
Şimdi arkadan üfleyeceksin galiba Eymen.
Buraya geleceğim.
Tabii yol bak buradan geliyor böyle.
Şimdi o ben.
Bak düşürürsen kaybedeceksin. Sıra bana geç.
Ha, yoldan çıkmaması mı lazım topun?
Evet. Yoldan çıkarsa sıra bana geçiyor.
He.
Tamam, şimdi oraya geç.
Çok kuvvetli üflüyor Eymen ya. Ah Eymen geri gitti top.
Nereye git?
Geri gitti. Üfle oradan.
Allah
Şimdi o
Şimdi
Allah.
ben.
Dur bakalım.
arkadan üfle.
Şimdi sana.
Ah gücü mü kalmadı Eymen'in yoksa?
Kaldı.
Buradan üflersen
Kaldı mı? Ana bardağa gidiyoruz.
bak sakın buradan düşürme Eymen.
Eymen çok az kaldı.
Şimdi o ben.
Ege kazanacak mı yoksa Eymen?
Kazanırsa kazanır.
Oradan çok uzak değil mi Eymen? Oo sen oradan da üfleyebiliyorsun.
Oo. Bak sakın düşürme bak.
Şimdi bardağa sokamazsa yanıyor mu Eymen?
Evet.
Hayır.
Sıra bana geçiyor.
Hani Eymen'i sok bakalım bardağa. Ay sok da abin görsün bakalım. Hadi Eymen.
Hadi Eymen. Hadi.
Bardağa mı sokması lazım abisi?
Evet.
Hayır
Aa.
Kaybettim.
sokamadı.
Sıra bende.
Sıra kimde?
Bende.
Abinde mi sıra?
Abim kaybetti değil şu an.
Abin de çok kuvvetli üfledi. Dur bakalım ne yapacak.
Abim de kaybetti kendi.
Abin de mi kaybedecek?
<laughs> Ben kaybetmeyeceğim.
Ben kaybettim.
Allah Allah. Dur bakalım göreceğiz şimdi.
Sanırım kaybedecekti, ben geleceğim.
Bak abin nasıl yönünü eliyle çevirttiriyor bak. Aa yandı abi.
Abi.
Yolun üstünden atladı.
Ama o...
Çok kuvvetli üfledin. Olmaz sayılmaz o.
Sıra Eymen'de.
Şimdi sıra Eymen'de tekrar.
Ve ben topunu alacağım.
Tabii.
Başla Eymen.
Hadi bakalım. Öbür topu bırak elini. Heh. Şimdi. Yavaş yoldan çıkacak.
Oo, çıktı.
Ay, çıkmadı. Ya.
Hızlı üfleme. Ben hızlı üfledim, kaybettim.
Biraz kuvvetli üfle. Evet top geliyor. Nasıl, güzel mi oyun? Beğendin mi?
Buradan üfle şimdi.
Şimdi buradan arkasını geçip üflemen lazım.
Oh bak.
Buradan üfleyeceğim.
Şimdi bak. Kaybedeceğim inşallah.
Biraz hızlı üfle. Tamam, çok üfle.
Hadi az kaldı Eymen.
Hadi bitecek Eymen.
Yolun sonuna geldin. Diğer tarafta üflemen lazım.
Tamam değil
Yön versene hemen ucuna.
Hadi tamam, geçti oradan.
Bak burada sakın hata yapma Eymen. Ben hata yaptım.
mi?
Orada tabii dikkatli bardağı dikkatli üfle Eymen.
Hadi Eymen.
Can can çarptı.
Kim bir olursa o kazanacak.
Ana yenecek mi abisini yoksa Eymen? Gel şimdi.
Ters gitti ama.
Yavaş yavaş. Bu taraftan üfle bence Eymen.
Ha, bu taraftan üfle, bu taraftan üfle.
Geldi.
Bu taraftan üflemen lazım. Buradan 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 Eymen.
Oradan değil. Oradan.
Buradan gel yanıma.
Yandım.
Daha geçmedi buradan.
Daha.
Buradan getirip üfleyeceksin. Bu taraftan. Buradan buradan üfleyeceksin Eymen.
Ay oradan değil, oradan değil.
Tersten üflüyorsun.
Oradan değil, oradan.
<laughs> Kafan karıştı değil mi üflemekten?
Tamam.
Şimdi oradan o taraftan heh. Buraya gelecek Eymen. Bu tarafa doğru bana doğru gelecek.
Oradan gitmez. Oo, Eymen güçlü üflüyor.
Eymen çok kuvvetli üflüyor ya. Ay buradan üfleyeceğim böyle getireceğim.
Zor mu Eymen bu oyun?
<laughs> Eğlenceli mi Eymen?
Hadi Eymen.
Evet. Az kaldı.
Hadi. Hadi.
Alkış. Aferin sana ya.
Eymen kazandı.
Kaybettim.
Hani dans etmedin. Nasıl dans ediyorsun? Yuhu, kameraya el sallayarak dans edelim. Arkadaşlarına merhaba yap.
Baba, bunu da.
Merhaba yaptın mı arkadaşlarına?
Merhaba ya.
Hani bakmıyorsun hiç.
Bunu da, bunu da.
Hey, merhaba. Hadi şimdi abine sıra bakalım. O sokabilecek mi bardağı görelim.
Ben
Eymen kazandı.
abim bitti bitti. Abim o geldi yandı.
Abin çok hızlı başlıyor sonra kaybediyor. Yoldan çıkıyor.
Ay bu sefer kaybetmeyeceğim.
Kaybedeceğim inşallah.
<laughs> Kaybedeceksin inşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Abi nefesim mi bitiyor? Ne oluyor böyle?
Hayır.
Ama yine çıkacaktı oradan ama çıkmadı. Ha Eymen sen karıştırma.
Hayır.
Sen yardım ediyorsun ona ama öyle yapınca. Sen yardım etme.
Ama Eymen'im.
Tamam tamam Eymen üfledi. Onu oraya koyalım. Heh. Eymen sen karıştırma. Heh. Aa, alkış abiye.
Ben de kazandım.
Abiye alkış. Abiye alkış yok mu? 1-1 oldu.
Şimdi bende sıra.
Tamam sen abiyi alkışlamadın ama kazandı diye.
Alkışla beni.
<laughs> Alkış.
Şimdi sıra bende.
Tamam şimdi sıra sende. Eğer Eymen bu topu da bardağa sokarsa kazanmış oluyor.
Eymen kazanıyor.
2-1 kazanmış oluyor.
Ama sokamazsa ben sokarsam ben kazanırım.
Sokamazsa sen kazanırsın. Ne oldu? Boru mu yamuldu? Ya senden görerek yapıyor.
Hayır oradan değil.
Ya sen öbür türlü yap.
Ha, öbür taraf.
Heh. Heh.
Hadi. Çok üfledin.
Ay tamam.
Çekti. Nefesin mi bitti Eymen?
<laughs> Eymen nefesin kalmadı.
<laughs>
<laughs> Ay buradan üfleyeceğim. Gel buraya. Ay tersine gidiyor ama terse gidiyor.
Terse terse gidiyorsun.
Ters gidiyor.
Terse gidiyorsun. Başı döndü artık üflemekten.
Vallahi. Şimdi buradan üfle.
Aa, abisi yardım etti oradan yoksa ona.
Evet yardım etti. Hadi şimdi buradan üfle.
Evet son. Evet çok güzel Eymen. Az kaldı. Sakin ol, acele etme.
Düşüreceğim, çok yapma.
Hadi.
Hadi. Hadi kaz.
Hadi geliyor.
Hadi. Hayır.
Yanlış yerden üfleme, karşıya geç.
Hayır benim kazanmam lazım.
Şimdi göreceğiz Eymen'i.
Hayır. Hayır.
Geliyor. Hadi Eymen bardağa.
Hayır. Hayır.
Hayır, kaybetti. Şimdi abinde sıra.
Sıra abi de. Ben mahvettim.
Sen kaybettin mi?
Aa, çok hızlı.
Abin çok hızlı üflüyor. Şimdi yoldan çıkaracak onu.
Hayır.
Yolda sıcak bir abi bir yağacak.
Çubukla itmek yok. Nefesle üfleyeceksin.
Ben çok gitmiyorum.
Hayır bak bak. <laughs> Uyanık seni.
Abim bir ya.
Elini çek oradan. Belki çıkacak. Heh. Hadi bakalım görelim.
Sen de abi dedenim.
Eli hayır. Hayır. Öyle düzenbazlık yok. Üfleyerek. Hayır, kaybetti.
Hayır.
Sıra Eymen'de.
Ya kazanıyordum ya.
Evet. Bu topu bardağa sokan kazanacak. Bak bak Eymen de hızlandı artık bak. Artık kuvvetli üflüyor.
Ama yere üflüyorsun hemen. Topu üstüne üflemiyorsun.
Dibine dibine üfle biraz. Heh. Şimdi oldu bak.
Hadi az kaldı. Ama ben kazanacağım. Sen kaybedeceksin şimdi.
Heh. Karşıdan üfle, tersten üfleme. Heh. Abisi yol ver ona biraz. Heh.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Nefesi kalmadı.
Hadi çok az kaldı. Gel buradan üfle. Buradan önde. Biraz daha yakınlaş. Uzaktan üfleyemezsin.
Ya oradan yandan üfle.
Hı. Hı. Evet.
Hadi.
Şimdi bak.
Sen kazanmayacaksın. Ben kazanacağım.
Hayır abisi. Eymen kazanacak. Eymen şimdi topu sokacak.
Hayır.
Oradan oradan Eymen karşıdan üflemen lazım. Hı.
Yardım edeyim bir kere.
Hayır, yardım yok.
Tamam.
Herkes kendisi kazanacak.
Oradan üfle. Oo.
Hadi.
Hadi hemen.
Eymen sakin, yavaş.
Ya çok yavaş.
Alkış.
Hayır.
Eymen dansını yap, dansını yap, dansını yap. Oley, kameraya karşı yapacak, kameraya karşı. Evet, alkış benim oğluma.
Abi de.
İkisi de çok güzel oyun çıkardı. Ama Eymen, hayır tamam
Abi de.
Ama Eymen kazandı.
2-1 yendin. Eymen, arkadaşlarına el sallayacak mısın?
Altı da abi yine.
Tamam abi de sıra mı hadi arkadaşlar? El salla, bay bay yap. Siz oynamaya devam edeceksiniz.
Baba. Aha.
Ege arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi el sallayın.
El sallayayım sen de.